Özellikle uzun yolda seyahat ediyorsanız oldukça iyi bir karavana ihtiyacınız var. Bir banyo, mutfak ve diğer olanaklara sahip araçla evinizdeki lüks ve konforu yaşayabilirsiniz. Bu sayede çok daha keyifli serüvenlere hazır bir şekilde yola çıkarsınız. Sere serpe yatıp ayakları uzatabilmek, karavan sürücüsünün ve karavanda yolculuk eden herkesin hoşuna gider. Son yıllarda sanatçılar için lüks karavanlara dönüştürülmüş otobüsler bulunuyor. Bu el değmemiş araçlara eklenen özelliklerin gereksiz olduğunu düşünenler olduğu gibi pek çok kişi gibi imrenerek bakanlar da var. Yapacağınız seyahat boyunca evinizin konforunu yaşayacak kadar çok paranız varsa bir karavan alıp eğlenceli seyahatlere çıkabilirsiniz. Ayrıca kim gece kulübü şeklinde tasarlanmış bir karavanda arkadaşlarıyla birlikte unutulmaz bir yolculuğa çıkmak istemez ki? Bu videoda görünüm olarak sıradan lüks bir otobüse benzese de aslında inanılmaz özelliklere sahip olan dünyanın en pahalı karavanına bakacağız. Adı üstünde dünyanın en pahalı karavanı bu araç. O yüzden istediğimiz kadar büyük düşünebiliriz. Gerçekten bu karavan en pahalı ünvanı almayı hak ediyor mu? Siz de yorumlarda bizimle görüş olarak bildirebilirsiniz. Bu videoyu beğenen herkesin umarım istediği gibi hayalleri gerçek olur. Hadi gelin hemen gözden geçirelim. Tatillerde büyük kolaylık sağlayan karavanların da birçok modeli var. Bugün sizlere sunacağımız model ise dünyanın sayılı zenginlerinin alabileceği bir karavan. Karşınızda Volkner Mobil Performance S, dünya üzerindeki en lüks tekerlekli ev diyebiliriz. bir nokta yedi milyon dolar değerindeki Volkner Mobil Performance S isimli karavanla birlikte en lüks yolculuğu sizle sunuyor. Bunun için bayağı iddialı diyebiliriz. on iki metrelik devasa bir boyutu olan aracın kendi garajı sayesinde kişisel arabanızı da yanınızda getirebiliyorsunuz. Alman firması Volkner Mobil'in ellerinden çıkan son model aracın kullanılabilirliği olduğu kadar konforu da beş yıldızlı bir otel kalitesinde. Neredeyse eksiksiz bir mutfak, geniş bir dinlenme salonu ve ısıtmalı banyo imkanı sunan karavanın görünümüyle bile insanın uykusunu getirecek bir yatağı var. Tatile gittiğinizde karavanınızı park edip kişisel aracınızı alıp günübirlik seyahatlere çıkmak güzel olmaz mıydı? Sonuçta bu araçları şehir içinde rahatlıkla kullanamıyoruz. Karavanın alt kısmında yer alan garaj sayesinde lüks arabanızı da yanınızda getirebilirsiniz. Tatile çıktığınızda bir yerde bulunmaktan ziyade her yeri gezmek istiyorsanız Volkner Mobil Performance S ile uzun yolculuklar yapabilir. Günübirlik yolculuklarınızda ise kişisel arabanızı alarak yolunuza devam edebilirsiniz. Zarif ve çarpıcı kırk metrelik karavan, bir çift kişilik yatak, tam donanımlı bir mutfak, geniş bir salon ve ısıtmalı bir banyo içermesi fiyatının hakkını verebilir.
Diğer özellikleri sizin için yeterli olmadıysa lüks karavanın garajı elektrohidrolik kaldırma özelliğine sahip. Bu garaja ufak bir hatırlatma. Eğer Ferrari veya Lamborghini'niz varsa çok rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Bölme karavanda bulunan bir tuş ile kontrol edilebiliyor. Tuşa bastığınız an bölme kapağı açılıyor. Yere uzanan bir rampa çıkıyor ve araç bu rampa yardımıyla karavana binebiliyor veya inebiliyor. Bir karavan için oldukça pahalı sayılabilecek bu lüks karavan, para sıkıntısı olmayan kişiler için oldukça kullanışlı bir araç olabilir. Eğer bu karavanın çok büyük ve fazla abartılı olduğunu düşünüyorsanız, istediğiniz yere götürebileceğiniz sadece iki kişilik olan bu aracı tercih edebilirsiniz. Slovakya kökenli bir şirket tarafından üretildi ve adı Eko Kapsül olarak tanıtıldı. Yumurtaya benzeyen şekliyle dikkat çeken akıllı karavan, içinde yaşayacakların her ihtiyacına cevap verebiliyor. Enerjiyi son derece verimli kullanan karavanda mutfak, tuvalet ve duş alabileceğiniz altyapı oluşturulmuş durumda. Ayrıca karavandaki yataklar katlanabilir. Böylelikle alandan tasarruf edilebiliyor. Karavanın şekli tasarlanırken olumsuz hava şartları da düşünülmüş. Yoğun yağmur ve kar yağışının karavan üzerinde toplanması sağlanıyor. Ayrıca yağmur suyu arıtılarak karavanın su ihtiyacı karşılanabiliyor. Eko kapsüle sahip olmak istiyorsanız yüz bin doları gözden çıkarmanız gerekiyor. En azından dünyanın en pahalı karavanından daha uygun fiyatı var. Yolculuğunuzu daha lüks hale getiren bu karavanlara siz para verir miydiniz? Videonun sonuna geldik. Videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.